Merhaba, hoş geldiniz. Ben bugün göl kenarında yaşayan üç tane hayvan çizeceğim. Bunlardan ilki pullu bir derisi olan bir sürüngen. Çok eski zamanlardan beri yaşayan bir hayvandan bahsediyorum. Timsahlardan bahsediyorum tabii ki. Kocaman ağzı olan timsahın dünyanın en güçlü ısırığına sahip olduğunu biliyor muydun? Bu güçlü çeneler etle beslenmeyi seviyorlar. Su altında bayağı uzun süre kalabilen iyi yüzücülerdir aynı zamanda. Bak şimdi dişlerini çiziyorum. Zarar gören dişlerini yenileyebiliyorlarmış, biliyor musun? Yemeklerini yerken de büyük parçalar halinde koparıyor ve onu yutuyormuş. Sırtındaki bu deri de kemikli bir yapıya sahip ama karnındaki deri yumuşakmış. Böyle işte, bence çok güzel bir hayvan. Bir gün yavru bir timsaha dokunabilmeyi çok istiyorum. Şimdi de bir kurbağa çizelim. Kurbağa deyince aklıma ilk olarak şu geliyor. Birbirinden farklı bir sürü tür. Biliyor musun, bazı türleri oldukça zehirli. Ve zehirleri de inanılmaz kuvvetliymiş. Derileri de çok parlak görünüyor. Çünkü kurbağaların cildi hep nemlidir. Bu onlar için bir ihtiyaç. Bu yüzden su kenarlarında yaşıyorlar. Bir kurbağanın yaşam döngüsü aynen şöyledir. Anne kurbağa yumurtalarını suya bırakıyor. Yumurtadan çıkan minik canlı gelişim sürecinin bir kısmını suda tamamlıyor. Sonra bir yavru kurbağa halinde karaya çıkıyor ve büyümeye karada devam ediyor. İşte sevimli bir kurbağa. Sırada bir ördek var. Ben ördekleri çok severim. Biliyor musun, çok yetenekliler. Azıcık yükselse de uçabiliyor, suda yüzebiliyor ve aynı zamanda karada yürüyebiliyor. Bu üçünü de yapabilmesi bence inanılmaz. Ördeklerin ayakları güzelce yüzebilmek için perdelidir. Biliyor musun, ördeklerin su geçirmez tüyleri varmış. Bir göl kenarında ördekleri seyrettiysen ne kadar sık suya girip çıktıklarını görmüşsündür. Eğer tüyleri öyle olmasaydı her çıkışında ıslanacaktı ve çok üşüyecekti. Bu tüyler onları her zaman sıcak tutmaya yarıyor. İşte ördeği de çizdik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.